Bu buluşma Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin buluşması. Kardeşliğin, insanlığın, adaletin buluşması. Hünkar Hacı Bektaş Veli Festivali'nde canlar İstanbul'da buluşuyor. 45 sanatçı, 60 kurum, yazarlar, akademisyenler ve araştırmacıların yer alacağı bu özel festivale tüm halkımız davetlidir.
29 Ağustos Pazar, Cumhuriyet Gazetesi. Orhan Bursalı, Sakarya 30 Ağustos Zaferi'nin habercisiydi. 30 Ağustos'u başka bir açıdan yazacağım yarın. O yazıya bir giriş olarak Sakarya Meydan Muharebesi üzerine birkaç söz. Çünkü zafer burada kazanılmıştı. Tarih bilgisi ve bilinci ulus olarak var olmanın ve birlikte yaşamanın en önemli aracıdır. Çocuklarımıza, insanlarımıza bu bilinci vermek zorundayız. 30 Ağustos 1922 Büyük Zaferi aslında bir yıl önce yine Ağustos'ta 22 Ağustos 13 Eylül tarihleri arasında 22 gün süren Sakarya Savaşı ile kazanılmış ve orada ülkenin kurtuluşu ilan edilmişti. Atatürk bunun çok büyük ve kanlı savaş olduğunu söyler. Bu meydan savaşı kazanılmasaydı ülkenin önünde çok zor günler, aylar, yıllar olacaktı ve bir yıl sonraki 30 Ağustos Büyük Zaferi'nden söz edemeyecektik. Ankara'nın işgalinin yolu açılacak ve kapıda Sevr başını uzatacaktı. Bu nedenle Atatürk en önemli kararlarını, savaşla ilgili emirlerini bu savaşta verdi. Bu savaş tarihine büyük katkı olan hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta bütün vatandır, emri veya stratejisidir. Sakarya'yı kazandıran budur. Cephemiz yarılma tehlikesi yaşamaktadır. Yunan gücü çok büyüktür. Yer yer geri çekilmekte askerlerimiz. Atatürk o sırada ordu cephesinin çökebileceğini göz önüne alarak cephe önemli değildir. Her bir siper, her bir tepe savunulmalıdır demektedir. Vatan o tepedir, o siperdir. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Onun için küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir. Fakat küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe teşkil edip muharebeye devam eder. Yanındaki birliğin çekildiğini gören birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevzide nihayete kadar sebat ve mukavemete mecburdur.
Aslında Atatürk'ün bu stratejisi Çanakkale'de askerlerine size ölmeyi emrediyorum emriyle eş anlamlıdır. Bu bakış Çanakkale'de denenmiş ve zafer kazanılmıştır. Atatürk Sakarya'da da her bir siperin ölümüne savunulmasını istemektedir. Bu emirle Yunan ordusu karşısında büyük bir direnç kazanılmış ve saldırı kırılmıştır. Ahmet Yavuz'un HBT dergide dizi halinde sürdürdüğü Sakarya Savaşı'nın çeşitli aşamalarını büyük bir merakla ve yeniden okuyorum. Son sayıda 4. bölümde "Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır" başlığı altında yazılanlar önemli. Yavuz diyor ki, en kanlı muharebeler 26'sında yaşandı. Cephenin yarılması tehlikesi ortaya çıktı. Durumun ciddiyeti nedeniyle muharebelerin seyri kritik kararların verilmesini gerekli kıldı. Başkomutan bugün derin bir ikilem yaşadı. Soru şuydu: Ankara'nın boşaltılması gerekli mi, değil mi? Başkomutan önce aşırı tedbirli hareket ederek meclis ve hükümetin önce Keskin'e, gerektiğinde de Kayseri'ye taşınmasını Savunma Bakanı Refet Paşa'ya emretti. Ancak ardından gönderdiği mesajda taşınma için 27 Ağustos öğleden sonrasının beklenmesini buyurdu. Bu sıra dışı emir en zor koşullardan büyük bir çıkış yolunun ışığını yakmıştır ve Ankara'dan tahliyeyi gereksiz kılmış ve aslında bir yıl sonraki büyük zaferi de muştulamıştır. Atatürk budur. Askeri dehasıyla büyük zaferlere imza atmıştır. Atatürk'ün dehasını derinden anlamaya ihtiyacımız var.